Dijital Okuryazarlık Eğitimi. Günümüz bilgi çağı olarak adlandırılmaktadır. Akıllı telefonlar da bilgiye en kolay ve hızlı şekilde ulaşmanın bir yolu. Günlük hayatta pek çok ihtiyacımızı telefonlar yardımıyla giderebiliriz. Kısa mesaj göndermek, görüntülü konuşma yapmak, doktor randevusu almak bunlardan bazıları. Şimdi telefon yardımı yapabileceklerimize birkaç örnek vereceğiz. Uygulamayı detaylı şekilde izlemek isterseniz videoyu durdurabilirsiniz. Nöbetçi eczane öğrenme. Telefonumuzdan Google uygulamasına girelim. Klavye yardımı ile nöbetçi eczane yazalım. Dilerseniz mikrofona tıklayarak sesli komut verebilirsiniz. Yeni açılan sayfadaki sitelerden birine tıkladığımızda nöbetçi eczanelere ulaşabiliriz. Konum gönderme. Telefonunuzun konumunu açalım. Daha sonra WhatsApp uygulamasına girelim. Konum göndermek istediğimiz kişinin adına tıklayalım. Açılan sayfanın alt bölümünde yer alan ataş simgesine tıklayalım. Açılan sayfada yer alan mevcut konumu gönderin yazısına tıkladığımızda istediğiniz kişiye şu anki konumunuz ulaşacaktır. Telefonu uygulama indirme. Telefonumuzdan App Store veya Play Store uygulama mağazalarına giriş yapalım. Arama bölümüne indirmek istediğimiz uygulamanın ismini yazalım veya mikrofon simgesine tıklayarak uygulamanın ismini söyleyelim. Açılan sayfadaki yükle bölümüne tıklayalım. Yükleme tamamlandığında telefonunuza inen uygulamayı kullanmaya başlayabilirsiniz. E-Devlet uygulamasına giriş yapma. Store uygulama mağazalarına giriş yapalım. Arama bölümüne E-Devlet yazalım veya mikrofon simgesine tıklayarak uygulamanın ismini söyleyelim. Açılan sayfadaki yükle bölümüne tıklayalım. Yükleme tamamlandığında telefonunuza inen E-Devlet uygulamasını PTT'den temin edeceğiniz E-Devlet şifresini yazarak kullanmaya başlayabilirsiniz. Açılan sayfadaki hizmet ara bölümüne yapmak istediğiniz işlemi yazmanız size yardımcı olacaktır. MHRS uygulamasına giriş yapma. Telefonumuzdan App Store veya Play Store uygulama mağazalarına giriş yapalım. Arama bölümüne MHRS yazalım veya mikrofon simgesine tıklayarak uygulamanın ismini söyleyelim. Açılan sayfadaki yükle bölümüne tıklayalım. Yükleme tamamlandığında telefonunuza inen MHRS uygulamasına tıklayalım. E-Devlet şifrenizi kullanarak uygulamaya giriş yapabilirsiniz.
Açılan sayfadaki ilgili randevu alma bölümüne tıklayarak işleminizi yapabilirsiniz. E-Yaygın kurs başvurusu yapma. Telefonumuzdan Google uygulamasına girelim. Ev Yaygın yazıp aratalım. Ev Yaygın sitesine giriş yapalım. E-Devlet girişi. Türkiye Cumhuriyeti kimlik no ve şifre girme. Başvurular. Kurs kayıt işlemleri. Kursa ön başvuru yap. Basamakları ile kurs seçme sayfasına gelelim. Şehir ve ilçe seçtikten sonra kursları listele diyerek tüm kursları inceleyebilirsiniz. Kaydolmak istediğiniz kurs için kayıt butonuna tıkladıktan sonra açılan sayfayı onaylayıp kaydettiğinizde ilgili kurs için ön başvuru aşamasını tamamlamış olun. İzlediğiniz için teşekkürler.